Hükümet kurulamıyor. Partiler aralarında anlaşamadı. İbrahim Zübükzade, ağırlığımca para verseler partimden ayrılmam diyor. İbrahim Zübükzade, bakanlık verirlerse Huzur Partisi'ni desteklerim dedi. İbrahim Zübükzade Destek Partisi'nden istifa etti. Huzur Partisi hükümeti kuracak. Zübükzade, milletimin menfaati için icap ederse 10 kere istifa ederim diyor. Hükümet kuruldu. Son günlerin olaylı adamı İbrahim Zübükzade, Fuzuli İşler Bakanı oldu.
Politik figürlerin farklı çıkar gruplarından oluşan bir toplumun rızasını kazanabilmek için yalan söylemesi nadir görülen bir şey değil. Kitlelerin de gerçeğe susamış olduğu söylenemez. Bu yönüyle siyasetçi, yalana susamış kitlelere fıçı fıçı yalan taşıyan bir figürdür.
According to the Washington Post, yesterday, Trump told his 2,000th lie since taking office. In 11 months.
Bu ilişkide yalanı söyleyen memnun, dinleyen memnundur. Gustave Le Bon'un da belirttiği gibi, akla karşı olan sonsuz savaşlarında hisler hiçbir zaman yenilmemiştir. Mitomani son yıllarda Türk siyasetinde politikacıların birbirlerini suçlama aracı haline gelen patolojik bir yalan söyleme hastalığıdır.
Milletin gözünün içine bakarak bu kadar yalanı arka arkaya söylemek mitomani hastalığıdır.
Oturur konuşuruz. Kim mitomanidir, kim değildir hep beraber görürüz.
Normal insanlar belirli bir çıkar elde etmek, mevcut bir çıkarı muhafaza etmek veya bir problemi zarar görmeden aşmak için nadiren veya sıklıkla yalan söylerler.
Sık sık yalan söyler misiniz?
Abo, abo hayatım yalan benim.
Mitomanları yani patolojik yalancıları normal yalancılardan ayıran en temel iki farklılık, mitomanın söylediği yalana kendisinin de inanma eğilimi ve bu yalanla elde edeceği faydanın yeterli ölçülerde olmamasıdır. Yani bir mitoman yalan söylediğinde kendi yalanına gerçekten inanıyor ve söylediği yalan kendisine bariz bir fayda getirmiyor olabilir.
En ufak durumda bile yalan söyleyebilirler ve söyledikleri yalanlarda bütünlük olmaz.
Uzmanlar mitomanların yalan söyleme motivasyonlarının dikkat çekme ve odak noktası olma gibi tatmin arayışları olduğunu belirtiyor. Bir mitoman ile bir yalancıyı ayırt etmemize yarayan kriterlere baktığımızda siyasetçilerin mitoman değil, düz yalancı insanlar olduğu görülecektir. Zira bir siyasetçi yalanlarını politik çıkar elde etmek için söyler. Mitomanlar çok basit gündelik olaylarda dahi yalan söylerken, siyasetçiler gündelik yaşamlarında güvenilir bir portre çizmeye gayret ederler.
Örneğin yeni tanıştığınız bir mitoman durup dururken size babasının ünlü bir sanayici olduğunu söyleyebilir ve bunu söylerken buna gerçekten inanıyor olabilir.
Mitomani dediğimiz şey nedir? Kendi söylediği yalanlara kendisi inanır.
Fakat bir siyasetçi böyle bir yalan söylemez. Çünkü bu yalanın orta ve uzun vadede kendi çıkarına olmayacağını sezebilecek akli yetilere sahiptir. Siyasetçi yalanları daha çok kitleleri manipüle edebilecek ve kitlelerin de duymayı arzuladıkları türden yalanlardır. Bu nedenle yalanı adet haline getirmiş bir siyasetçiyi mitomani ile suçlamak, teoride onun amaca dönük çıkarcı yalancılığını masum kılabilir.
Bismillahirrahmanirrahim. Esirgeyen ve bağışlayan Yüce Allah'ın 99 adıyla.
Nasıl bir kleptoman ihtiyaç duymadığı şeyleri çalıyorsa, mitoman da ihtiyaç duymadığı yalanlar söyler. Bu analojide siyasetçi kleptoman değil, hırsızdır. Mitoman değil, yalancıdır. Bir hırsıza kleptoman denildiğinde nasıl onun hırsızlığını daha masum bir düzleme çekiyorsak, bir yalancıya mitoman deyince de benzer bir hataya düşmüş oluruz.
Mitomani diye bir olay var, bilenler bilir. Bu yalan hastalığıdır. Ben hayatımda mitoman tanıdım. Hatta aynı anda cezaevinde yatarken 12 Eylül sonrasında koğuşta aynı anda iki ayrı mitomanla birlikte yattık. Ama bu cezaevi koşullarında o arkadaşların ki birisi şu anda hayatta değil, kendisini rahmetle anıyorum. Onların bu tutumları bir tür nasıl diyeyim şaka konusu olabiliyordu.
Bir mitomanın hayatının çok erken evrelerinde çevresi tarafından tespit edilebileceği göz önünde bulundurulduğunda siyaset basamaklarını çıkabilmesi çok mümkün değildir. Fakat bir yalancı siyaset basamaklarını dürüst bir insana oranla çok çok daha hızlı çıkabilir. Siyaset felsefesinin kurucu figürlerinden biri olarak kabul edilen Machiavelli, yalanı siyasetin merkezine yerleştirerek bunu siyasetin bir erdemi olarak sunar. Ona göre hükümdar, İtalyan birliğinin sağlanması için adam öldürmesi gerekiyorsa öldürecek, yalan söylemesi gerekiyorsa söyleyecek, ahlaka aykırı davranması gerekiyorsa davranacaktır. Bir anlaşma imzalandığında İtalyan birliğinin sağlanmasına yararlı olduğu sürece ona uyacak, olmayınca uymayacak, verdiği sözden dönebilecektir. Onu bu yolda bağlayan hiçbir sınıf, hiçbir kurum, hiçbir kimse, hiçbir yasa, hiçbir ilke olmamalıdır. Tüm bu ilkesizliği mitomani gibi patolojik bir rahatsızlığa indirgemek, bu organize tutarsızlığı safça göz ardı etmek demektir. Ve safça göz ardı edilen pek çok şeyde olduğu gibi bu yalanlar bir gün gelir sizi ve doğrularınızı boğar.
Ihre Enkeltochter ist ein ganz wundervoller Mensch.
Das ist Hitler. Oma, warum tut er denn nichts?
Frau Krömeier, das ist doch nicht der echte. Oh Gott, Sie denkt wirklich, der ist.
Oma, das ist lustig, das ist Satire.
Damals haben die Leute am Anfang auch gelacht. Ich weiß, wer du bist. Ich habe nichts vergessen.